Dedi. <laughs> Kaçtı. Kara gitti.
Kar gitti. Kar gitti. Kar gitti.
Gitti mi? Kara gitti dayı. Gençler.
Anan anam.
Sen anan yani.
Selamlar Cekocanlar. Omegle günlükleri bölüm 1'den herkese merhaba. Anam oğlum kızlardan güzelsin amına koyayım ya. Yemin ederim Kızlardan güzelsin oğlum ya.
deme ya. Ya bir giderim var doğru da yani.
Tabii.
Bu insanlarla birlikte ibadetlerini rahat.
Sen beni daha yan açıdan görmedin. Bak şimdi buruna bak.
Yemin ederim şeye benziyorsun. Neydi o arkada? Bir dakika bir dakika. Neydi lan o? Uyuşturucu üreten. Pablo Escobar.
Aha. Evet abi yayında mısın?
Ne yaptın başkan?
Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
Aa ne oynuyorsun?
Ben insanların kalbiyle oynuyorum. Oyun oynamıyorum.
Evde niye maske takıyorsun?
Koronayım.
Odada şu an başka birisi var mı?
Var. Şu yan tarafta kardeşim oturuyor.
Niye aynı odada oturuyor koronaysa?
O da korona.
<laughs> O da koronaysa niye maske takıyorsun?
Sıkıldı, ne yapsın oğlum odada ya?
Odada sıkıldığın için mi maske Abi sen bir dakika ya, sen gerçekten normal değilsin. Ananı avradını çok güzel. Güzel diyorum, niye terk ediyorsun beni? Ne olur geri dön Tülay.
Yapamıyorum sensin Tülay. Ne olursun gel. Ne olursun.
Bir dakika bir dakika. Sen hala abone değil misin? Hala bildirimleri açmadın mı? Üzersin. Aha kız. Oha kız.
Merhaba.
Kız oğlum lan omegle lan. Şşt, Omegle de kız lan.
Ben hayır biliyor musun?
Hayır şu an Rus taklidi falan mı yapıyorsun yani?
O Rus bu mu diyorum, hani bir Rus vardı bütün yaz çıkmıştın sevmiştin.
Ben hayır biliyorum.
Ben hayır biliyorum. Yapamıyorsun ki. Nazdrovya. Приятно познакомиться.
Приятно познакомиться.
Onun cevabı o değil ama canım.
Tamam.
Ya. Şey var ya. Dayı.
Efendim.
Afiyet olsun.
Sağ ol. İçeceksen gel dostum.
Abi öyle bir gel dedin ki ama. <laughs> Öyle bir gel dedi ki. Uzak abi. Araba yok, araba yok, para yok. Fakirik, fakirik.
Fakire fakire dur olsun.
Aha Cenk Tosun muydu lan o?
Ne yapıyorsunuz lan? Birbirinizi mi sikiyorsunuz?
Arabadan atladı, amı patladı arabadan.
Ben çelişkili bir insanım zaten.
Çok değişiksiniz hepiniz. Değişiksiniz.
Yırtıl.
Dayı geçme dayı.
Geçiyorum be.
Serinin devamı için yapman gerekeni biliyorsun.